Evet arkadaşlar, nasılsınız arkadaşlar? Bugün sizlerle Mega Obby oynuyoruz arkadaşlar. Çok zor bir obby dediniz, oynar mısınız dediniz. Ben de sizler için oynuyorum. Bu obby neymiş? Sıkıcı bir obby. Yani çok kolay bir obby'ye benziyor ama ne olacak bilmiyorum. Hemen kolay dedim. Oyun arkadaşlar, obby oyunu kasıyor. Şimdi ben ne yapacağım? Bunların üstünden gideceğim. Kolaymış. Şöyle hemen yine geçelim. Buradan yürüyeceğiz. Ne yapacağız? Şöyle hemen geçelim. Bu arada beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok seviyorsunuz hobileri. Ben de göstermeye çalışıyorum. Zıpla hopla. Burada ne yapacağım ben? Bunlardan mı zıplayacağım? Burası zor bir şeye benziyor. Ama göründüğü kadar zor değil. Zıpla hopla hopla ve zıpla. Arkadaşlar galiba kırmızılara değmeyeceğiz. Değsek ne oluyor? Ölüyor mu? Yok, ölmüyoruz. Hadi bakalım zıplayalım. Bu arada ben like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi geçelim şu bölümü de. Evet. Küçükten büyüğe gidiyoruz. Zıplayalım. Burada kırmızıya değersek ölüyoruz mu? Yok. Oyun bazen bizi kandırmaya çalışıyor. Bu ne? Zıplayalım. Hemen hemen zıplıyoruz. Bu arada ben like atmayı unutmayın arkadaşlar. Zıpla hopla hopla. İniyoruz şimdi. Çıkıyoruz, iniyoruz. Bu obby biraz kolaymış ya. Bana kolay bir obby gibi geldi. Yani hiç zor değil. Ok işareti de ikide bir bize bir yer gösteriyor. Zaten çok kolay. Şimdi şu ağzımı açtım, düşeceğim. Hemen buradan da geçiyoruz arkadaşlar. İnelim, çıkalım. Kolay bir obby. 6. seviyedeyiz arkadaşlar. Birazdan 7'ye gideceğiz. Vay, az kaldı 7'ye. Allah. Kolay demiştim, obby'ye zor çıktı. Şimdi ne yapacağız? Kırmızı, sarı, yeşil, mavi, mor. Ben buradan nasıl geçmem bekliyorsun abi? Çok kolaymış. Zor sandım ama renkler de gitmiyor. Çok kolay bir obby. Keşke biraz zor olsa. Beğenirseniz arkadaşlar bu obby'nin devamını getirmeye falan çalışırım. 7. seviyeye geçtik bu arada.
Hemen geçelim. Zıplayalım hoplayalım. Zıpla ve düşme. Biz şimdi ne yapacağız? Buralardan gideceğiz tabii ki. Boşluğa gitmeyelim. Şöyle hemen gidelim. İnelim tekrardan. Arkadaşlar çıkıyoruz iniyoruz. Çıkıyoruz iniyoruz. Bu arada arkadaşlar 8. seviyeye geldik. Atlayalım mor. Arkadaşlar bu biraz zor. Aa, bu nasılmış? He, ben bunu farklı bir türde sandım. Hadi bakalım burayı da böylelikle geçiyoruz. Aşağıda bir şey var. Bu ne? Bu ne arkadaşlar ya? Ha, biz daha yükseğe zıplatıyor. Woo, woo. Hoppa. Neyse benim kendi zıplamam daha iyi. Bu farklı yerler için. Woo. Yine zıpladık arkadaşlar. Allah düşmeyelim. Burada zıplasam mı neyse. Hemen geçiyoruz burayı da. Vay, yan tarafa bakın, böyle böyle iniyor çıkıyor. Bu ne? Zıplıyoruz. Arkadaşlar bu şey bile burası için. Zıplama özelliği buraya geldi. Şöyle hemen geçiyoruz. Kolay bir şekilde geçtik yine. Zorlaşmaya başladı ama arkadaşlar. Ama hiç aşağı düşmedim. Çok mutluyum şu an. Bir de düşüyormuşum birden. Zıpla hopla bir daha hopla zıpla zıpla zıpla. Arkadaşlar bu arada 9. seviyeye geldim. Hemen geçiyoruz burayı da böyle. Geçtik. Bu ne? Kaydırak olsaydı keşke ama değil. Zıplıyoruz. 10. seviyeye geldim. Hala düşmedim arkadaşlar. Çok mutluyum. Burada ne yapacağız abi? Neyse gidelim. Zıpladım yine. Burada ne yapacağımızı hiç anlamadım. Bildiğiniz yürüyorum. Arkadaşlar bu abi biraz kolay çıktı. Düşmeyek de. Bu arkadaşlar biraz kolay bir hobi. Zengin spor araba falan var. Ama bunlar tabii ki de Robux'lu. UFO falan da var. Hemen gidelim. 5 dakika. Arkadaşlar 5 dakikadır gidiyorum. Neredeyse 7. 6. dakika ama hala oyun bitmedi ya. Arkadaşlar böyle hobiler çok uzun sürüyor. Yukarıya bir bakalım. Vay, bitirmem az kalmış galiba, bilmiyorum.
Arkadaşlar yan taraf bir bakın ya. Ağzımı açtım. Şok oldum. Çok uzun da bu obinin bitmesi kaç seviye daha 100 seviye vardır herhalde. Daha biz 11.deyiz. Aşağı uçtum. O kadar çok konuşuyorum ki aşağı uçtum. 11. seviyedeyiz arkadaşlar. Hadi bakalım çıkalım inelim. Şuradan dümdüz yürüyoruz arkadaşlar. Hopla abi, zıpla abi, hopla zıpla. Hoplayalım. Çık abi. Buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Üçgenlerin üstünden. Arkadaşlar burada belki renkler bir şey olmuyor. Renklere bir şey oluyor sandım ama olmuyormuş. Aa, kız burada. Kız seninle yarışacak mı kız? Başla. Bay bay. Ben gidiyorum. Hemen gidiyoruz. Burayı da geçiyoruz. Burayı da geçelim. Arkadaşlar bu oyunu sevdiyseniz yorumlara yazın arkadaşlar. İstediğiniz araba oyunlarını falan da yazın. Burada zıpladığımızı çıkartak. Dondurmanın üstünden zıplıyorum. Dondurmanın üstünden zıplıyorum arkadaşlar. Dondurmanın üstünden. 12. seviye oldum bu arada. Düştüğüm zaman videoyu bitireceğim. Ama düşmüyorum. 12. seviye oldum arkadaşlar. Çok heyecanlıyım şu an, düşersem üzülürüm. Dümdüz gidiyoruz. Çıkalım hadi hadi. Zıplayalım. Dikdörtgen midir, üçgen midir? Nasıl bir şeydir ya? 2 saattir zıplıyoruz. Hemen burayı da geçiyoruz. Geçiyoruz arkadaşlar burada. Beğenip like atmayı unutmayın. Düştüğüm zaman bitireceğim demiştim videoyu, bitirmedim. Zaten de düşmedim. Hadi zıpla abi zıpla. 12. seviyeye geldim arkadaşlar. Neredeyse 13. seviye olacağım. Bu oyunu severseniz devamını getirmeye çalışırım arkadaşlar. Seversiniz diye düşünüyorum. Şöyle hemen kenardan gidelim. Düşme abi düşme. Evet. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Çok iyi. Allah çok iyi. Arkadaşlar aşağı uçtum. Neyse burada bitirelim arkadaşlar. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.